Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma olduğu, her cuma olduğu gibi bugün de T R T Radyo bir stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bugün e, önemli bir konuyu konuşacağız. Enerjiye olan ihtiyacın giderek arttığı günümüzde yeni çözümlerden biri olarak gösterilen rüzgar enerjisinden hidrojen üretimini konuşacağız. Bu dikey konuda konuğumuz Hidrojen Teknolojileri Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Dinçer hocamız olacak. Kendisi Kanada'dan telefonla yayınımıza bağlanacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan e, Türkiye nokta gov nokta tr'den bir hizmeti Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Ee, bu hafta e, böyle çok büyük, e, çok ciddi elektronik dönüşümlü bir hizmetten falan bahsetmeyeceğim ben size.
Tamam.
Ee, gene e, geçmişte de bahsetmiştik. E, bizim için önemli bir şey dünyanın geleceği, çevre bilinci. Buradaki farkındalık için yapılan bir çalışmamız vardı. Tarım Orman Bakanlığı'nın fidan sahiplenme ile ilgili Geleceğe Nefes Ol temalı hizmetimiz.
Hı hı hı.
Ee, yeni fidanlarımız geldi Bilal Bey. Ee, şu an Çevre, e, Çevre Bakanlığı, Tarım Bakanlığı yeni fidan dikimine başlayacak ve bu dikimler kapsamında e, farkındalık amacıyla e, kişileri e, fidan sahiplenmeye ve sertifika oluşturmaya bekliyoruz E-Devlet Kapısı'ndan.
Bu nasıl olacak süreci? E, devlet bizim adımıza e, bir fidan mı dikecek?
E,
Oraya ismimizi mi yazdırmamız lazım?
aynen öyle oluyor. Biliyorsunuz e, çevre bilincini oluşturmak adına birçok e, hani sosyal yardım kuruluşu ya da buna benzer kurum ve kuruluşlar bu tip çalışmalar yapıyor.
Hı hı hı.
Şimdi devlet bunu ücretsiz olarak kendisi yapıyor ama farkındalık amacıyla vatandaşlarımızı kendi adlarına dikilmiş olan fidanları sahiplenmeye çağırıyor. Hatta bir de e, görsel olarak hani onlara bunu hatırlatmak adına birer sertifika da oluşturuyor. Size devlet kapısına giriş yapıp bu hizmeti kullandığınızda ki bugün akşam itibariyle yeni fidanlar e, E-Devlet kapısında artık yerlerini almaya başlayacaklar. Dikilen fidanları kişiler sahiplenebilecek ve birer sertifika oluşturacaklar.
Hiç ücretsiz devletimiz onlara aslında fidan hediye etmiş oluyor.
Harika. Sadece E-Devlet'e girip bu fidanı sahiplenmemiz gerekecek, o kadar.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, geçtiğimiz dönemde de yapılmıştı bu hizmet.
Harika. Hı hı.
Ee, ben o dönem üç tane fidan sahiplenmiştim. Şahsen e, çok farklı bir duygu oluyor. O yüzden bu sefer bu hakkımı başkalarına bırakıyorum. Bu sefer yapmayacağım ama hepinizi davet ediyoruz.
İlham vermiş oldunuz. Herkese duyurmuş olalım. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan e, yepyeni bir duyuruyu bugün dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. E, hidrojen, rüzgar enerjisinden hidrojen üretimini konuşacağız. E, e, günümüzün enerji ihtiyacının had safhada olduğu e, zamanlardan geçiyoruz. Bu çok kıymetli yeni bir teknoloji. Kanada'dan e, hocamız katılıyor. Profesör Doktor, Doktor İbrahim Dinçer hocamız. Hocam,
Merhabalar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, teşekkürler. Davet için de e, teşekkürler.
Sağ olun hocam. Sanırım orada sabah saatleri, sizi erken kaldırmadık umarım.
Evet, şimdi e, yedi buçuk civarı burada.
<laughs> Harika hocam. Günaydın diyelim o zaman size. Ee, hocam biz daha önceki programlarımızda yenilenebilir enerjiyle ilgili konuları işlemiştik.
Sağ olun.
Rüzgar enerjisi e, gibi, e, güneş enerjisi gibi. Burada iki tane farklı enerjinin aslında birbirleriyle örtüşmesi gibi yepyeni bir şey var. E, böyle bir şeye neden ihtiyaç var sorusuyla başlamak doğru olur mu? E, sadece rüzgar enerjisi bizim enerji ihtiyacımızı karşılamada yetersiz mi kalıyor? Neden hidrojen enerjisi ne ihtiyaç duyuluyor? Buradan başlayalım isterseniz.
Tabii ki e, başlayalım. Şöyle bakmak gerekiyor aslında, enerji çözümlerinde öne çıkanlar neler?
Hı hı.
E, şimdi yaşadığımız bu özellikle e, e, bu endüstriyel devrim itibariyle fosil kaynaklı yakıtların yoğun şekilde kömürle başlayıp petrolle sonra doğal gazla yoğun bir şekilde günlük hayatımızın içine alınması nedir? Çevresel etkileri, ekosisteme oluşturduğu zararlar vesaire derken artık öyle bir noktaya gelindi ki bize artık karbonsuz bir seçenek gerekiyor.
Hı hı.
Bu karbonsuz seçenek de bakıldığı zaman nedir? Hidrojen. Hidrojenin karbon içeriği yok. Dolayısıyla bunu yaktığınız zaman ne çıkıyor? Su buharı çıkıyor sadece. Ama diğer hidrokarbonlu yani fosil kaynaklılardan karbondioksit çıkıyor. Dolayısıyla artık günümüzde bu bir nevi karbon çağından biz hidrojen çağına geçişi başlattık. Peki şimdi olay şuna geliyor. Hidrojen doğada serbest bulunmuyor. E bunu e, nasıl e, üretmemiz gerekiyor? Hangi temiz kaynak ve seçeneklerle yapmamız gerekiyor diye baktığımızda Bizim elimizdeki e, bir nevi eleman yenilenebilir enerji.
Hı hı.
Şimdi yenilenebilir enerjide ne var? Güneşinden rüzgarına, jeotermalinden biyokütlesine e, kadar seçeneklerimiz söz konusu. Dolayısıyla bizim bu noktada yapmamız gereken yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak hidrojene gitmemiz. Yani enerji denklemi aslında şu anda dünyada kurulan denklem bunun üzerine kurulmakta. Ve buna da temiz hidrojen veya yeşil hidrojen denilmekte.
Peki hocam bu, burada yeşil hidrojen. Burada şunu soracağım. Yenilenebilir enerji öncesi hidrojen teknolojileri enerjisi kullanılıyor. Sudan mı üretiliyor sadece? Su kaynaklarından mı?
Hayır, onu şöyle e, bakıldığı zaman bizim şu anda bile mesela e, sektörde birçok, özellikle petrokimya e, e, diyelim uygulamalarından tutun birçok sektörde hidrojen ihtiyacı var. Bu temel itibariyle şöyle, fosil kaynaklı yakıtlardan geliyor. Yaklaşık yüzde ellisi bunun e, doğal gazdan, geri kalan işte e, yüzde diyelim e, yirmi beşi kömürden, işte geri kalan işte yüzde yirmisi e, petrol filan derken işte sadece bir yüzde beşlik kısım da işte bu elektrik kullanarak elektroliz işlemini gerçekleştirme yoluyla elde edilmekte.
Hı hı.
Yani bir nevi günümüzdeki şey bu. Ama eğer biz bunu fosil kaynaklı yakıtlardan elde edip kullanıyorsak bakıldığı zaman yine bizim çevresel e, etkilerimiz yine orada. Çevresel etkileri tamamen kaldırmamış oluyoruz.
Doğru.
Her ne kadar son kullanımda hidrojen var ama ama ömür çevrimine bakıldığı zaman sizin çevresel etkileriniz yine orada. Dolayısıyla bizim buradan fosil kaynaklardan kendimizi sıyırıp yenilenebilir enerjiyi, yenilenebilir enerjiyi de kullanarak suyun hidrojene ve oksijene ayrıştırılması. Dolayısıyla bizim temel hedef noktamız veya e, enerji denkleminin kuruluş boyutu bu.
Hidrojen enerjisinin üretilmesi için e, başka bir enerji kaynağına ihtiyaç var. Bundan önce karbon ve çevreye zararlı e, madenler kullanıyoruz veya enerji kaynakları.
Evet, evet.
Şimdi yenilenebilir enerjiyi bunun için aslında ideal çözüm gibi görünüyor.
A, a, evet.
Dolayısıyla yenilenebilir rüzgar, güneş gibi e, enerji kaynakları hidrojen enerjisi için iyi bir üretim kaynağı.
Bu,
Böyle açıklayabilir miyiz hocam?
evet, şöyle e, söyleyebiliriz. Bu denklemde aynen başlangıçta söylediğiniz gibi hidrojeni üretmek için bir başka enerji kaynağına veya seçeneğine ihtiyaç var.
Hı hı.
Şimdi burada adres neresi? Adres yenilenebilir enerji. Yenilenebilir enerji kaynaklarını güneşinden rüzgarına, jeotermalinden biyokütlesine kadar kullanarak dolayısıyla buradan nedir? E, hidrojene gitmek. Şimdi e, hidroj, hidrojen e, boyutu enerji denkleminde çok önemli.
Dünya şimdi bu karbon çağından hidrojen çağına e, geçiyor. Bu aynı zamanda Türkiye için çok çok kritik.
Çok önemli.
Niçin kritik? Türkiye karbon çağında dışarıya bağımlıydı. Niye? Bu fosil kaynaklı veya hidrokarbon kaynaklarından dolayı. Ama eğer şu anda biz bakarsak Türkiye e, ölçeğindeki kaynaklarımıza, yenilenebilir enerji kaynaklarımıza, biz toplamda Avrupa'da birinci, e, bu, bu büyük bir e, imkan. E, bizim aynı zamanda su kaynaklarımız da söz konusu mu? E, söz konusu. O zaman biz bunu katma değere dönüştürüp karbon çağında sıkıntı yaşayan, dışarıya bağımlı olan bir ülkeyi biz nereye dönüştürebiliriz? Artık enerjisini üreten veya e, yakıtlarını üreten ve aynı zamanda dünyada anahtar oyuncu olan bir ülke konumuna taşıyabiliriz.
Harika. Çok güzel bir çok evet hocam, çok güzel bir giriş oldu.
Dolayısıyla bu çok çok önemli.
Hani biz kafamızda her şey oturmuş oldu. Peki hocam, bu hidrojen üretimi için en efektif, siz bu işe yıllarını vermiş biri olarak, bunu savunan biri olarak en iyi yenilenebilir enerji kaynağı rüzgar enerjisi mi hidrojen üretimi için?
Evet.
Mesela...
Şimdi şöyle bakacağız. Tabii ki e, rüzgar burada çok kritik ve önemli ama bunun yanında e, e, güneş enerjisi de, bunlar özellikle teknolojik boyutların ulaştığı seviyelerle ilişkili.
Hı hı.
Niye? Günün sonunda elektriği en ucuz hangi kaynakla, yöntemle elde ediyorsunuz? Şimdi bakıldığı zaman özellikle neler öne çıkıyor? Güneş ve rüzgar öne çıkıyor. Mesela şimdi diyelim bu fotovoltaikli sistemlerle nedir? Elektriğini üretiyorsunuz. Ürettiğiniz elektrikte kilowatt saat iki dolar sentlere kadar inmiş durumda. E şimdi rüzgarda bu üç buçuk sentlere kadar inmiş durumda. Dolayısıyla bakıldığı zaman bu ülkelerin hangi kaynaklara, hangi boyutlarda sahip olduğuyla ilişkili bir soru. Dolayısıyla ama denklem yenilenebilir enerjiyi gerektiriyor ve bizim buradan hidrojeni üretip hidrojeni birçok sektörde kullanmamız. Şimdi bir şuna da açıklık getireyim. Hidrojeni şöyle e, sadece izleyiciler veya e, dinleyiciler bunu sadece yakıt olarak kullanma gibi görmesinler. Hidrojen bir e, yakıt olarak kullanılabilir. Onun yanında hidrojeni bir e, enerji taşıyıcısı olarak düşünebiliriz. Mesela nedir? İhtiyaç fazlası elektriğimiz söz konusu. Biz elektrik elektrikten nedir ihtiyaç fazlasında depolama yapma yerine hidrojeni üretiriz. Hidrojeni bu sefer depolayıp istediğimiz sektörde kullanabiliriz. Hmm. Ama ondan çok daha önemlisi e, Bilal Bey şu olacak. E, ham madde olarak e, hidrojenin üret, e, üretilip. Çünkü niye? Düşününüz ki biz e, içinde bulunduğumuz bu e, karbon çağında hidrokarbon e, yakıtlar üzerinden biz birçok kimyasalımızı ve yakıtımızı üretiyorduk. Önümüzdeki süreçlerde bunu kimin üzerinden yapacağız? Hidrojenin üzerinden yapacağız.
Hidrojen üzerinde.
Dolayısıyla burada hidrojen o kadar önemli bir meta ki onu şöyle de görebiliyoruz.
Hı hı hı.
Mesela Avrupa ülkelerini ele alalım. Almanya mesela hemen birçok ülkelerle e, hemen e, anlaşmalar yaptı. Bir anlaşmalarından bir tanesi şu, Avustralya'yla. Ne yaptı? beş milyon ton karşılığında elli milyar dolarlık bir anlaşma. Düşünebiliyor musunuz? Biz mesela yaptığımız bir çalışmada
Satıyor mu alıyor mu hocam? Sa- satacak mı alacak mı?
alacak, alacak.
Alacak, alacak.
Almanya, Almanya'nın şöyle bakıldığı zaman yüksek miktarda hidrojene ihtiyacı var. Bunu yaparken sadece Avustralya ile yapmadı. Kanada ile anlaşma yaptı. Yine aynı şekilde.
Peki onlar o, bu çok güzel bir şey hocam. Onların onlar bunu nasıl üretiyor? Avustralya'nın ne avantajı var? Açık alanda olması mı? Denizlere vesaire.
Tabii şimdi şöyle düşün, düşününüz ki e, e, önümüzdeki süreçlerde petrolün yerini veya diyelim fosil kaynakların yerini kim alacak? Hidrojen alacak.
Tamam.
Ve o zaman şimdi bu ülkeler oturuyor, kendi hesaplarını yapıyor. Nedir bu? Bütün sektörleri dönüştürecekler. Bu dönüşüm şu an itibariyle başlamış durumda. Ve bunu nereye taşıyacaklar? iki bin elli, Türkiye için iki bin elli üçe kadar. Niye? Karbon nötr olma e, konumuna getirecekler ülkeleri. O dolayısıyla bu bakıldığı zaman bu denklemi çözerken bu denklem hidrojensiz çözül, çözülemiyor.
Şunu merak ediyorum İbrahim Hocam.
Çözerken ne gerekecek? Hidrojen ve yenilenebilir enerji.
Dediniz ya örnekte Almanya, Avustralya'dan ve Kanada'dan. Avustralya ve Kanada'yı öne çıkaran şey ne hidrojende? Almanya'da.
Ora, oradaki yenilenebilir enerji e, özellikle e, bakıldığı zaman Avustralya'nın mesela güneşiyle hemen hemen e, yıl boyu e, iklim gayet uygun, e, güneş rüzgar boyutlarında. Kanada için e, özellikle bu e, açık deniz e, rüzgarını e, dikkate alarak doğu yakasında. Onun yanında e, tabii Avrupa'da e, yine diğer ülkelerle, bunlar Danimarka, Norveç gibi onlarla da anlaşmalar yapıldı. Ama sadece bunlarla sınırlı değil. Mesela Fransa'ya baktığınız zaman Fransa nereye gitti? Eski e, ülkeleri e, gittiler. Mesela sömürge ülkelerinden gittiler. Hemen anlaşmaları yaptılar. İşte Cezayir'inden Tunus'una, Fas'ından işte diğer ülkelere kadar.
Hı hı.
İtalya ne yaptı? Benzer şekilde e, Libya ve diğer ülkelerle Mısır'ına kadar. Niye? Şimdi ülkeler şunu görüyor. E, bu, bu, bu enerji denkleminde, değişen enerji denkleminde yenilenebilir enerji kritik.
E buradan e, temiz hidrojene veya yeşil hidrojene gitmek gerekiyor. Dolayısıyla sektörde bu çok önemli. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Almanya e, beş milyon ton için elli milyar dolar söylemiştim ya.
Evet.
Biz Türkiye'de bir çalışma yaptık. Çok ilginç bir çalışma. Hidrojen çiftlikleri konusunda yenilenebilir enerji kaynaklarımızı seksen bir il için çalıştık. Ve burada çok çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Şunu söyleyeyim. altı yüz on dört milyon tonluk yıllık bir üretim kapasitesinin söz konusu olabileceği. Eğer biz kaynaklarımızı efektif kullanırsak.
Ülkemiz için. Ne?
E düşününüz ki altı yüz on dört e, milyar, e, pardon milyon dedim galiba, milyar olacak.
Milyar.
Milyar e, ton.
Ne?
Şimdi e, pardon karıştırdım, milyon ton olacak.
Bu, bu ne anlama geliyor hocam?
Milyon ton e, rakam
altı yüz on dört milyon tonluk bizim kapasitemiz var Türkiye'nin. Yenilenebilir enerji.
var.
Ne anlama geliyor?
Evet, bu bizim, bizim yenilenebilir enerjiden ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra yıllık altı yüz on dört milyon tonluk bir e, nedir? Hidrojen üretebilme potansiyelimiz var. Şöyle düşününüz. elli beş milyon ton için e, Almanya ne kadar ödedi? elli milyar dolar.
elli milyar.
E şimdi altı, düşünelim şöyle. altı yüz on dört milyon ton için rakam buradan ortaya çıkar. Yani şuna gelmek istiyorum.
yüz yirmi katı. yüz yirmi katı hocam. yüz yirmi katı kapasitemiz mi var bizim? Senelik mi? Se-
Evet, evet. Bu çünkü Türkiye'nin şöyle bakılacak yıllık ihtiyaç şöyle düşündük. Dedik ki Türkiye'yi bir çalışalım. Türkiye'nin bakalım kaynaklarına neleri söz konusu? Güneşi, rüzgarı, jeotermali, e, biyokütlesi, hidrosu, ondan sonra oradan inelim akıntı enerjisine bile baktık. Mesela diyelim Boğaz'daki akıntı bile aslında e, iyi, iyi bir seçenek. Dolayısıyla bütün bunları denklemin içine alıp her bir ili, seksen bir ili çalıştık ve aynı zamanda atıkları da ele aldık. Bunları da özellikle gazlaştırma yoluyla hidrojene gidelim dedik. Dolayısıyla bütün bunları alıp değerlendirdiğimiz zaman Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra altı yüz on dört milyon tonluk bir hidrojen üretim kapasitesi, kabiliyeti söz konusu.
Hidrojen zenginiyiz hocam biz.
Ama bu neyi gerektirecek? Bu yatırımları ve teknolojileri gerektirecek.
Hidrojen zengini o zaman ülkemiz. Bunu kullanmak lazım. Siz tabii...
Tabii, tabii bunu, bunu şimdi unutmamamız gerekiyor. Şu anda biz özellikle bu karbon çağında ne yaşadık? Birçok sıkıntı yaşadık. Halen yaşıyoruz. Niye? Dışarıya bağımlılık.
Evet, evet.
Ama bu hidrojen çağında içine girdiğimiz iki bin yirmi yılı itibariyle içine girdiğimiz hidrojen çağını biz ülkemizde katma değere dönüştürebiliriz. Yani biz artık nedir? Dışarıya bağımlı olan bir ülkeyi artık enerji ihraç eden, yani hidrojen ihraç eden bir boyuta taşımamız e, mümkün.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Dolayısıyla burada nedir?
Ee, siz aynı zamanda bu böyle bir derneğin de başkanısınız.
Efendim?
Çok önemli.
Evet.
Şunu soracağım. Şöyle bir eleştiri var. Eleştiri demeyelim de çıkmaz mı belki acaba? Hidrojen rüzgardan, rüzgar enerjisiyle hidrojen e, üretimiyle alakalı dünyada büyük projeler yok. Hala bunu sahada göremedik gerçekliğiyle ilgili böyle şeyler okudum. E, bunun gerçekliği var mıdır? Hayır, bu üretim çok elverişlidir. E, teknolojik olarak mümkündür. Büyük ölçekli de yapılabilir. Hani üretim aşamasını sormak isterim. Vakit de iyi değerlendirmek açısından.
Tabii tabii. Şöyle e, bakmak gerekiyor. Şimdi e, bir nevi e, bu e, bu e, hidrojen e, çağına aslında iki bin yirmi itibariyle girdik. Şimdi her ülke kendine göre e, çözümlerini oluşturuyor. Ama şimdi şuna bakalım. Peki bizim hidrojen üretiminde ne gibi teknolojilere ihtiyacımız var? Şimdi bakıldığı zaman bu teknolojiler nedir? Birçok firmalar var. Yani burada birçok ülkenin e, firmaları söz konusu. Uzak Doğu'dan e, Kuzey Amerika'ya kadar. Şunu görmek gerekiyor. Burada ticari olarak kullanılabilir teknolojilerimiz mevcut mu? Mevcut. Bunlar e, yüksek kapasiteler için uygun mu? Uygun. Yani burada e, birçok e, şöyle söyleyeyim. Yani e, üretim kapasiteleri işte diyelim iki yüz elli e, megawattlara kadar çıkmış durumda. Yani birçok proje ülkelerin buna mesela özellikle Kanada'dan işte diyelim Çin'ine kadar, oradan Almanya'ya, Almanya'dan Amerika'ya kadar birçok e, ülkenin nedir? Projeleri, e, planları hayata e, geçme yolunda. Ha, küçük uygulamalar şu anda.
Bir tane hocam son bir son bir buçuk dakika kaldı. Bir şey soracağım. Siz Kanada'sınız, Kanada'da olduğunuz için. Kanada mesela rüzgardan hidrojen üretimi yapan bir ülke yüzde kaçını yapabiliyor enerji ihtiyacını?
Şu, şu anda şu anda onlara bakıldığı zaman şu anda mesela bunlar e, şöyle söyleyeyim, halen e, yüzde birler e, seviyesinde.
Yüzde birler seviyesinde.
Şimdi yenilenebilir enerjinin katkısı çok düşük. Onu şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki biz e, mesela diyelim şu e, işte diyelim Kanada veya Amerika'nın şu anda öncelikli olarak şey yaptı. Biz yeşil e, hidrojen yerine öncelikle şöyle yapalım. Biz e, mevcut diye, diye karbon, hidrokarbon kaynaklarını kullanmaya devam edelim ama buradan biz karbonu tutalım, kar, karbonu salmayalım. Dolayısıyla biz karbonu tutunca bunun da rengi mavi oluyor. Yani mavi hidrojen üretmeye devam edelim. Ne zamana kadar? iki bin otuz beş yılına kadar. Ama iki bin otuz beş yılının ötesinde tamamen yeşile dönelim. Yani şu anda yol haritalarına bakıldığı zaman aslında bir nevi şunu görüyoruz.
Evet.
iki bin otuz beşlere kadar hemen hemen birçok ülkenin buna yönelik şeysi var.
Tamam.
Nedir? Burada karbonu e, tutarak, bu karbon capturing yaparak nedir? Bir nevi e, rengini maviye dönüştürüp, yani bu griden veya siyahtan maviye dönüştürüp oradan o şekilde nedir? Dışarıya emisyon salmadan.
Hocam süremizin sonuna geldik İbrahim Hocam. Programı bitirmek zorundayım. Maalesef süremiz bitti. üç saat kadar konuşmamız lazım bu konuyu ama ana çerçeveyle şey yapmış olduk.
Kesinlikle buna e, belki daha uzun bir program mı ayarlamak gerekir bir şekilde.
Evet, evet. Aynen, aynen öyle. Aynen, aynen hocam. Teşekkür ederiz.
Enerji, enerji, hidrojen ve enerji denklemini gerçekten anlatmak gerekir.
Evet hocam.
Bu hidrojen çağını Hepimizin bilmesi gerekir. E, Türkiye için çok kritik ve önemli bir e, süreçteyiz.
Kapatıyorum hocam.
Yani buradan Türkiye büyük bir katma değer oluşturabilir.
Sağ, sağ olun hocam. İbrahim hocam. Programı bitirmek üzereyim.
Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Bu programımızın kaydını yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz.
Kolay gelsin.
İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.